Bant Mag'in sinema programına hoş geldiniz. Bu hafta yani 11 Ocak 2019 haftasında ve geçen hafta 4 Ocak 2019 haftasında toplam 15 yeni film gösterime girmişti. Ancak hangi filmler gösterime girmemişti ve neden girmemişti ve nasıl girmemişti? Biraz da bunları konuşalım diyoruz ve aklınız kalmasın diye de bu gösterime giren 15 filmi size hızlı hızlı tanıtıyoruz.
Aa, güzel. Biraz daha sert.
Süper Ayı.
İyi bir kalple güzel bir ses nadiren bir araya gelir. Öyle bir yeteneğin var ki Remy, sesini duyanların içi coşkuyla dolu.
Karının içinde cin var. Epilepsi değil.
Eğitimsiz olsan hadi anlayacağım ama. Ne bu cin hikayesi ya?
Nene niye burada yatıpsan?
Salam dadaş, bura mənim axirət evimdir.
یه الف بچه هممونو گذاشته سر کار. نه تو ده اثری ازش هست.
Neredeyiz lan biz, ne oluyor bize?
Really inspiring. Thanks.
You're not Robin of Locksley anymore. You're Robin Hood. People like me, we live in the past.
I was afraid I couldn't live up to these expectations.
I got royalty inside my DNA. Royalty inside my DNA.
William?
Just to lose you again.
She thinks that there's something living in the pool.
Ne yapıyorsun lan sen? Kaça gidiyorsun? He? Özür dilerim amca. Amcana sokayım lan. Siktir bak.
Bu programın alameti farikası olan boş beleş ana akım yerli filmlerimiz nerede nerede diye haftalardır sorduğunuzu duyar gibiyiz. Duyar deyince, boş beleş deyince de elbette hemen devreye giriyoruz ve gişe canavarlarımızla mafya sinema zincirimiz arasındaki savaşı biraz irdeleyelim diyoruz. Çünkü bir tek biz kaldık biliyorsunuz ki bu konuda bir şey söylememiş, yapmamış. Biz de sinema şeyi gibi olduğumuz için hadi bakalım diyoruz.
Sinema yapımcıları salon işletmecilerinin kendilerine düşük pay verdiklerini, biletleri ise mısır ve içecek kampanyalarıyla izleyicilere yüksek fiyattan sattığını söylüyor.
Ne filmi ya? Allah Allah.
Sinema yapımcılarıyla salon işletmecileri arasındaki savaşı
Yapımcılar ve sinemacılar arasında yaşanan anlaşmazlık henüz çözülemedi.
Sinema seyircisi yüksek bilet fiyatlarından şikayetçi. İşin ilginç yanı yapımcılar da. Hatta Cem Yılmaz, Şahan Gökbakar gibi isimler bilet fiyatları seyirci sayısını yani filmin gişesini etkilediği için salonları boykot etmeyi planlıyor.
İyi de ben aynı miktar para veriyorum kurnaz.
Tartışma bir salon yetkilisinin Cem Yılmaz olmazsa başka Cem Yılmazlar çıkar sözüyle daha da alevlendi.
Tüm Sinemaksimumlarda hafta sonu dahil her gün.
Bir sinema salonunda gösterilen filmin bilet satışı normalde salon ve yapımcı arasında eşit olarak bölüşülür. Diyelim ki bir bilet 10 lira, yapımcıya 5, salon sahibine 5 lira şeklinde bu muntazaman ayrılır. Ama siz kendi de film ithal eden ve kendi ithal ettiği filmleri de kendi salonlarında rahat rahat oynatan ve milyon seyirci garantili yerli komediler dışında çok az filme şans veren bir sinema zinciriyseniz bilet fiyatınızı 25-30 lira yapmakta. Bunun içine de sinema salonunu bir piknik alanına çeviren gürültülü yiyecekler için de indirim sağlama falan gibi opsiyonlar ekleyebiliyorsunuz. Ve bu 25-30 liranın da yine 5 lirasını yapımcıya, kalanını da kendi cebinize cukkalayabiliyorsunuz diyoruz. Bu cukkalama sonucunda artık ana akım sinemacılarımız patladı patladı diyoruz. Burada esas sorun bu durumun aslında yıllardır bu şekilde yaşanıyor olması. Yani onlarca dağıtımcı, yapımcı aslında yıllardır bir taraflarını yırtarcasına, affedersiniz, savaş veriyor ve bu mafya sistemin kurbanı oldukları için de öteden beri alternatifleri olmadıklarından boyun eğiyorlardı. Ne zaman ki milyon seyirci yapan yerli sinemacılarımızın cebine daha az para girme durumu iyice kanıksanır hale geldi. İşte o zaman gerçek savaş başladı diyoruz. Durumun özeti bu şekilde, belki de yapılabilir, belki de yapılamaz. Sonuçta bizim sözümüze güvenilemez diyoruz.
2015 yılında Sivas filmi vizyona girdiği sırada Mars'ın sahipleri başkalarıydı. Bu bütün şu an tartışmada olan herkes Mars'la beraber çalışıyordu ve gayet mutlulardı. Bu şu anki çok yüksek sesle konuşan yapımcılar o zaman içinde Mars'la gayet işbirliği içinde diğer bağımsız sinemacıları yok etmekle meşgullerdi ve bir tekelin oluşmasına birebir olarak yardımcı oldular.
Katkıda bulundular.
Sıkıntı ne? Yani sıkıntı ne biliyor musunuz? Sıkıntı tekel olmak. Sıkıntı kontrolsüz güç sahibi olmak. Sıkıntı tek yöne yönelmek ve tek yönü yeşerterek Diğer yönleri yok ederek o yönden aldığı gücü kötüye kullanmak. Sıkıntı bu.
Yıllardır bağımsız sinemacıların geçmesi için kendini paraladığı yeni sinema yasa taslağı da mucizevi bir biçimde hızlıca sunuldu ve şimdi bu vampir sinema zincirimizin görgüsüzlüklerinin sınırlanması ve bu hafif dandik, hafif okey gibi yerli ana akım filmlerimizin sinemalara hücum edip seyircileri yeniden seçeneksiz bırakmasını heyecanla bekliyoruz diyoruz.
Bu fiyatların içinde siz farkına bile varmadan kola, mısır ve cips de ekleniyor.
Mesela bu konuyu en güzel anlatanlardan biri de Şahan'ın videosu işte. Şahan kardeşimin videosu nefis yani.
Bu kez sinemacı oldu, gişedeki mısır oyunlarını anlattı.
İki tane fiş vereceğim.
Tamam abi.
Bir tanesi bilet.
Tamam.
Üzerinde ne yazacak?
Bilet yazın.
8 TL.
Anladım abi.
Bilet.
Evet.
12 TL'de mısır meşrubatı. Ne etti sana toplamı?
Ha.
20.
20.
Şimdi normalde ne olması lazım? 10 lirası yapımcının 10 lirası senin.
Evet abi, aynen öyle.
Yok öyle dünya.
Ya düşünsene 20 lira veriyorsun. Anladın mı? Aslında 8 liralık filmi 20 liraya izliyorsun. 5 lira filme gidiyor. 15 lira sen mısırı ödüyorsun. Ne mısırmış arkadaş ya. Ne mısırmış?
Kampanya diye öyle bir kakalama yapıldığını şey yapıyorum, görüyorum.
Canları sağ olsun, biz yolumuza devam ederiz.
Yani özetle büyük başlar birbirine girmişken olan yine sektörün bağımsız neferleri ve bu filmlerin muhatabı seyircileri olmaya devam edecek gibi görünüyor. Birilerinin daha çok ve daha az para kazanma mücadelesi sırasında filmlerini geri çeken yapımcılar arasında da elbette Ayla ve Müslüm'ün gerçek hikaye fetişisti yapımcıları yok diyoruz ve kendilerinin son filmi Çiçero'yu yine 100.000 salonda vizyonda izlemek zorunda kalma keyfi diyoruz önümüzdeki haftalarda. Ayrıca başka YouTuber filmleri falan varsa da 3'er 5'er bunları vizyona sokun. 5000, 10.000, 100.000 izlenecek filme yarım milyon, 1 milyon izlenme keyfi değil ve ne güzel bir biçimde de krizi fırsata çevirin diyerek buradan tüm yapımcılara sesleniyoruz.
Yeni Cem Yılmazlar buluruz diyen grup yeni Cem Yılmaz'ı bulmuş. Normalde 9 gün sonra kara komik filmleri izleyiciyle buluşacaktı. Bu grup Cem Yılmaz'ın filmi yerine 3 harfliler Adak isimli filmin gösterimini öne çekiyor. Korku türündeki filminin gösterim tarihi daha önce 5 Haziran olarak açıklanmıştı. Arkadaş farka bak.
Ben şahsen yönetici olsam sinema salonlarına asla yabancıya izin vermem. Kimsin sen kardeşim? Ben devlet yöneticisi olsam hop kardeşim sen kimsin de gelip benim sinema salonumu alıyorsun ya? Kaç para bunlar ki? Dolayısıyla yerli olan, milli olan daima önemli. Moon Tarikatı 1952 yılında kurulduğunda %85 Budistti. Türkiye'deki sosyolojik değişimde sinemanın etkisi var mı? Var. Çok güzel bir sinema salonu yap bakayım belediye olarak da. Yerli filmlere de yabancılara bırakmam. Belediyede oynatırım.
Haydi bir alkış.
Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz, mısır da yemeyeceksiniz.
Programımızın olmazsa olmazı 2019 deyince bile akla gelen ilk köşe olan DVD köşemizde bu hafta sizlere unutulmaz unutulmaz bir seri tanıtıyoruz. Home Alone, yani Evde Tek Başına 1, 2, 3, 4 adlı bu serimizin 3. ve 4. filmlerini bile izleyecek kadar işsiz güçsüzseniz bu seriyi sakın kaçırmayın diyoruz. Çünkü 1 ve 2. filmler ay ne güzeldi vaktiyle bunları sinemalarda izleyecek kadar yaşlı mıyız biz ya, yok yok değiliz diye yalan söylüyoruz. Yaşımız çıkmasın diyoruz ve bu hafta da Bant Mag'in sinema programının sonuna geliyoruz. Hepiniz 95'li 2000'li falan falan olmuşsunuz. Artık size yetişemiyoruz, yetişemiyoruz. Kendimizi madara edemeyiz YouTube'larda. Artık bizim yapacağımız iş bu. Alırsanız alın, almazsanız gidin Enes Batur'a koşun diyoruz. Böyle de yersiz bir biçimde YouTuber'larımızı karalayarak size veda ediyoruz. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yabancılara bırakılmaz. LGBT 2015'te yazıyordum. Eşcinseller her filmde çoğalacak demiştik. Müneccim miyim ben? Çoğaldı değil mi? Adam akıllı, yerli milli olanlara sağdan soldan fark etmiyor.
Kapakta da dediniz az önce Leonardo da Vinci'nin bir özelliği de eşcinsel olmasıydı.
Evet. Dolayısıyla neslini kontrol etmek istiyorsan sinemayı bir kere, eskiden aile filmleri, aşk filmleri filan falan var. Şimdi yok, dijital. Yani çünkü bizim insanımız güzeldir. Duygusaldır.
Doğru.
Yani şimdi tamamen değişik bir şey.
Şimdi kır öldürme.
Öldür.
O doğalmış gibi geliyor herkese.
Şimdi tabii çizgi filmlere bile yansıdı. Ya küfür çok fazla. Gidin çocuklarınızla bir sinemaya gidin deneyin. Çocuk doğar doğmaz dijital vurdu kırdının içerisinde direkt gidiyor. Acayip küfür var. Galis küfür var.
Utanıyor insan değil mi?
Ya utanır insan. LGBT 2015'te yazıyordum. Eşcinseller her filmde çoğalacak demiştik. Çoğaldı değil mi? Bu da bir kurgu arkada. Ya utanır insan. Ya utanır insan.
Haydi bir alkış. Haydi bir alkış.